Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Erhan Özkanca. Bugün sizlerle beraber G and G markasının T R on beş RAIDER L modelinin incelemesini yapacağız. G and G markasının uzun yıllardan beri üretmiş olduğu bir model. Çünkü bu modelle alakalı kullanıcılardan hiçbir şekilde geri dönüş gelmiyor. Ve buna bağlı olarak da G and G bu modeli hiç değiştirmeden, üstüne bir şey eklemeden veyahut da çıkartmadan sürekli olarak her yıl üretmeye devam ediyor. Öncelikle size şunu söylemek isterim. Tüfek full metal olmasına rağmen kesinlikle sizi yoran bir ağırlığa sahip değil. Çünkü bu komple full metal gövdenin sadece iki kilo yedi yüz gram gibi bir ağırlığı var. Yani hiçbir şekilde yorucu bir ağırlığı yok. Tüfeğin diğer özelliklerine gelecek olursak normal ray sistemine sahip bir el kundağı var. Bu el kundağı sayesinde de istemiş olduğunuz aksesuarları rahat bir şekilde monte edebiliyorsunuz. Oyuncağı tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz. Hem görüntü olarak hem de işlevsel olarak. Nişangahlar sabit nişangah. Eğer herhangi bir optik, red dot, holosight gibi bir ürün kullanmak isterseniz sökülebilir olmasından dolayı şuradaki vidayı çeviriyorsunuz. Nişangah ayrılıyor. Lazım olduğunda tekrar kolay bir şekilde takabiliyorsunuz. Kurma kolumuz hop-up kapağını açmasına yarıyor ve buradaki hop-up mekanizmasından boncuğun gidişatına göre de hop-up ayarımızı rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Tüfeğin üstünde standart olarak bize askı kayış aparatı geliyor. Tek taraflı bir askı kayış aparatı olduğunu da belirtmek isterim. Ayarlanabilir bir dipçiğimiz var ve bu pil yuvamız da ayarlanabilir dipçiğin içerisinde hem stick pillere hem de üç yapraklı lipo pilleri kullanımına gayet müsait. Arka kapağı çıkartarak pile ulaşıyoruz. Onu da belirteyim. Ve elektrik aksamını korumak için de G and G bize bir adet de yirmi amperlik bir sigortayla beraber göndermiş tüfeği. Tüfeğin şarjörü dört yüz elli B B kapasiteli ve metal high cap olarak adlandırılan alttan kurma sistemiyle doldurulan standart bir high cap şarjördür. on sekiz binlik bir motorumuz var ve bu on sekiz binlik motorun da desteklemiş olduğu M yüz yirmi standart bir yayımız var. Hani bu M yüz yirmi yayla da düşük F P S'lerde değiliz. Standart dört yüz F P S. Zaten az sonra da F P S testini de göstereceğiz size. Standart dört yüz F P S gibi bir de güç alıyoruz. üç yüz doksan dört yüz arasında. Boyutlar olarak da tüfeğin açık boyu yetmiş altı santim. Kapattığımızda da altmış sekiz santime kadar inebiliyor. İç namlu uzunluğumuz üç yüz elli yedi milim ve altı sıfır dörtlükte gayet bize uzun ve stabil atışlar yapmamızı sağlayacak bir iç çapa sahip. Versiyon iki gearbox'ımız var. Bir de G and G burada bu tüfekte şöyle göstereceğim sizlere. Elektronik blowback özelliğini de ilave etmiş. Arkadaşlar F P S testine geçelim. F P S testini sıfır yirmi boncukla yaptığımızda belirteyim ben size. Arkadaşlar dört yüz yedi F P S gibi gayet stabil bir oyuncak. Eğer ben aldığım gibi kullanacağım, herhangi bir modifikasyon yapmakla uğraşmıyorum ve çok yüksek F P S'lerde istemiyorum. Sadece stabil atışlarım olsun, uzun menzile göndereyim diye bir oyuncak arıyorsanız aradığınız oyuncak budur diyebilirim size. Bu oyuncakla alakalı daha detaylı bir inceleme yapmak isterseniz, oyuncağı elinize alıp, e, test atışları yapmak isterseniz sizleri mağazamızda ağırlamakta mutluluk duyarız. Bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın arkadaşlar.